Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü paylaşımımızın konusu biber fidesi ekimi olacak. Bu biber fidelerini ekim yapmak için öncelikle organik gübremizle güvercin gübremizi bir leğende 2 kap güvercin gübresi ve 4 kap doğal gübre olacak şekilde gübremizi bir leğende birleştiriyoruz. Bu birleştirmiş olduğumuz gübrelerimizi elimizle iyice karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karıştırma işlemine başladım. Ve karıştırma işlemini tamamladıktan sonra ekim yapacağımız yere saçmak üzere bir kovaya alıyoruz. Görüyorsunuz, gübremiz gayet toprak renginde olup aynı toprak gibi dağılmaya başlıyor. Bu karıştırmış olduğumuz doğal gübre toprakta çok kısa bir sürede çözülüyor. Şimdi daha önceden çapa motoruyla bir sefer ekim yapacağımız yeri sürdük. Ve ikinci sefer ekim yapacağımız yere bu karıştırmış olduğumuz doğal gübremizi elimizle saçıyoruz. Ben bu ekim yapacağımız yeri çapa motorumuzla 4-5 sefer sürdüm. Bu sürmemdeki amaç topraktaki bulunan otların kaybolması ve ekim yaptığımız yerde otların bitmemesini sağlamak. Şimdi atmış olduğumuz gübrelerimizi tekrar çapa motorumuzla sürdük ve toprakla iyice karışmasını sağladık. Daha sonra geçen yıldan kullanmış olduğumuz damlama borusunu bir ölçü olarak kullanarak düz bir şekilde dikeceğimiz yeri çıkartmak için çektik ve tırmıkla ekim yapacağımız yeri düzeltiyoruz. Bazen ceviz büyüklüğünde veya biraz daha ufak veya biraz daha büyük taşlar oluyor. Bu taşları da tırmıkla ekim yapacağımız yerden temizlemiş oluyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi damlama borularımızın arasını 1,5 metre kadar geniş bırakıyoruz.
Bu bıraktığımız yerde çapa motorumuzla aralarını kazım işlemini gerçekleştireceğiz. Sadece dikmiş olduğumuz fidelerimizin dibini ufak eğdiyle çapalayacağız. Bunun için çapa motoru bizim işimizi kolaylaştırıyor. Ölçü olarak kullanmış olduğum geçen yılki damlama borusunu topladım. Şu anda bu seneki yeni damlama borusunu çekiyorum. Bu seneki damlama borusunun aralığı 20 santime bir damlatıcılı olması. Geçen yılki sermiş olduğum damlama borusu 30 santim aralıklıydı. Bu sene 20 santim olan aralıklı damlama borusunu aldım ve 20 santim olanı çekiyorum. Bundaki amaç daha kısa sürede sulama işlemini gerçekleştirmek. Şimdi damlama borusunu çektim ve tekrar ana hatta damlama borusunu bağlıyorum. Ana hattaki gördüğünüz gibi turuncu renkte olan musluklara bu damlatıcıları takıyoruz. Ve rüzgardan veya diğer sebeplerden damlama borumuz yerinden ayrılmasın diye ara ara üzerlerini kürekle, toprakla kapatıyorum. Böylelikle damlama borusu bir sene boyunca yerinde sabit kalacak ve fidelerimizi sulayacak. Gördüğünüz gibi damlatma işlemini gerçekleştirdim. Şu anda görmüş olduğunuz damlamalar her 20 santime bir damladı ve damlayan yerler çamur oldu. Şimdi bu damlatıcılara yerimizi belirlemiş olduk ve biber fidelerimizi bu damlatıcılara stilleyeceğiz. Damlatıcıdan fazla su damlatmadım. Sadece ekim yapacağımız yerin belli olması için 1-2 dakika civarında damlattım ve yerimizi belirledik. Şimdi kendim yetiştirmiş olduğum biber fidelerini bu damlattığımız yerlere stilleyeceğiz. Ben bu biber fidelerini stilleyeceğimiz yeri 10 gün önceden gübresini atıp damlamasını çektim ve hazırladım. Şimdi ekime hazır hale getirdik ve fidelerimiz de ekime hazır hale geldi. Onun için şu anda ekim işlemini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi biber fidelerimiz tam ekim aşamasında. Bunları tek tek damlatıcının hizasında ekim işlemine başladık.
Damlatıcımız daha önce de söylediğim gibi 20 santim aralıktaydı. Bunun için her damlama yerine bir fide koymuyorum. Bu fideleri bir boş bırakıp bir ekim yapıyorum. Yani 40 santime bir fidelerimizi dikim işlemini gerçekleştiriyoruz. Fideleri dikerken fidelerimizin tohumlarını biyole 2 ay önceden atmıştık ve biyolümüzde fidelerimiz büyüdü. Normalde fide tohumlarını biyollerimizin gözlerine ikişer veya üçer tane atıyoruz. Daha sonra fidelerimiz bittikten sonra seyretme işlemini yapıyoruz. Biz 6 çeşit biber fidesi ekimi yapıyoruz. Birincisi kapya biber, ikincisi dolmalık biber, üçüncüsü sarı sivri kalem biber ve turşuluk için kullanacağımız Charleston biber. Diğer iki biber çeşidimiz de birincisi sarı Arnavut, kısa ve topak olan, ikincisi de yeşil uzun olan Arnavut biber olmak üzere tam 6 çeşit biber fidesi ekimi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi fidelerimizi böyle toprağa koyuyoruz ve dibini elimizle köküne zarar vermeden sıkıştırıyoruz. Biyolde seyretme işlemini unuttuğumuz ve üçünün de bittiği biber fidelerimizi köküne zarar vermeden ayırıyoruz. Bunları tek tek yine stilleyeceğiz. Ben tamamen organik tarıma dayalı üretim yaptığım için bu fidelerimizin çiçek açtıktan sonra ilk sebzelerini vermeye başlamadan önce tekrar bunların dibine güvercin gübresi vereceğim. Güvercin gübresini de ayrıyeten birkaç yöntemle hazırlayacağım ve hazırlamış olduğum güvercin gübresini de verirken sizlere ayrıyeten anlatacağım. Değerli takipçilerimiz, sizlere elimden geldiğince ve dilimin döndüğünce biber fidesi ekim işlemini ince detaylarına kadar anlatmaya çalıştım. Bu ekim işleminde sizlere bir fikir verdim ve yardımcı olduysam ne mutlu bana. Daha sonraki videolarımda sizlere patlıcan ve domates ekim yöntemlerinde ayrıyeten anlatacağım. Gördüğünüz gibi biyolerde bu şekilde fidelerimizi yetiştiriyorum.
Ve ekime hazır hale getiriyorum. Bugünlük biber fidesini ekim işlemini yapmış olduk. Ve şu anda ilk can suyunu damlama borusuna verip damlatıyoruz. Gördüğünüz gibi damlama borusu bütün fidelerimizin dibini suladı. Ve böylelikle ilk can suyunu vermiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hakkında aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizlere en kısa zamanda dönüş yapıp sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.